Evet, şurada da bir problem var gibi. Şimdi geriye doğru alıyoruz. Bak. Şurada bir kırık var. Şurada. Tam şurada. Yani şu kısımlarında ek yeri değil. Şu kısımda bir şey yok. Şurada bir çatlak var sadece. Bak tam dirsek çatlamış büyük bir ihtimal. Bak şurada da var sanki. Mustafa şu ne?
O da çatlağa benziyor Oktay Usta.
Şu üstteki değil mi?
Hı hı. Aynen.
Evet, orası da çatlak. Evet.
Oktay bak. Az daha aşağı in. Şurada bir yerde var bak, gördün mü? Aha bak şurası. Çatlak.
Ha, evet, bayağı çatlak hem de.
Büyük çatlak var orada.
Tamam. Geri geliyoruz.
Bu dediğiniz ne kadar derinde şimdi burada?
Bir saniye abi, az.
Bakacağız abi.
Abi.